Herkese merhaba. Kayıt Dışı İktisat Video kanalında yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Uzun süre
Merhabalar.
Cem Oyvat'la uzun süredir yayın yapamamıştık. Yani bence uzun süre oldu. Kaç gün oldu saymadım ama epey uzun geçti gibi geliyor bana. Benim hastalığım nedeniyle bir miktar. Geçen hafta boyunca çok yorgundum açıkçası. Ama şimdi biraz daha toparladım ve güncel bazı ekonomik gelişmeler de oldu hem Türkiye'de hem dünyada. Cem'le bunları yeniden değerlendirebiliriz diye düşündük. Hoş geldin Cem.
Öncelikle hoş bulduk. Öncelikle geçmiş olsun Ceyhun. Koronavirüsü hala atlatma süresi herhalde.
Evet, ailecek yakalandık sırayla. Neyse atlattık gibi gözüküyor. Evet, teşekkürler, çok sağ ol.
Aslında YouTube kanalında güzel bir video da var. Amerika'da yaşadıklarını anlattım. Bugün ben de izledim.
Evet.
Yani vakti olanlar da hani Amerika'da özellikle özel sektöre dayalı olan sağlık sisteminin <laughs> ne kadar verimsiz olduğunu da gösteren bir video çekti Ceyhun. Tavsiye ederim ben de.
Evet. Ne kadar kolektif bir tepki veremediğini sağlık sisteminin bu pandemiye karşı gerçekten gözüküyor.
İzlemeyenlere.
Biz de bizzat tecrübe etmiş olduk ne yazık ki diyeyim.
Yani sadece bir istatistik vereyim Amerikan sağlık sistemiyle ilgili. Küba'da kişi başına harcanan sağlık harcamaları Amerika'nın onda biri ama beklenen ömür Küba'da Amerika'nın üzerinde şu anda. Sadece bu istatistik bile Amerika'daki sağlık harcamaları.
Yani evet. Küba'da da öyle. Yani Hindistan'ın en fakir eyaletlerinden bir tanesi olan Kerala'da bile öyle yani. Hemen hemen benzer. Amerika'daki ortalama öyle.
Bir de tabii bu şeyi de yani bu gayri safi milli hasıla hesaplarının da aslında ne kadar hizmet sektörü için geçerli olduğunu da tartışmak gerekir bir ara. Çünkü evet belki Amerika'nın çıktısının %18'i, 19'u, 20'si sağlık sektöründen geliyor ama bunun ürettiği gerçek değere, gerçek katma değere baktığın zaman bunun çok altında. O zaman gerçekten Amerika'nın gayri safi milli hasılası kişi başına düşen göründüğü kadar yüksek mi diye de bir sorgulamak gerekir bence.
Doğru, haklısın. Bugün biraz daha ekonomi konuşacağız. Sağlık ekonomisi değil ama hani daha reel ekonomi konuşacağız gibi gözüküyor. Öncelikle Türkiye'den konuşacağız, dünyadan konuşacağız. Gene birkaç tane size slide vesaire de hazırladık, görsel de hazırladık göstermek için. İlk önce hatta ilk görselimizle başlayalım. İlk görselimiz bir aslında habere dayalı, ilginç bir haber. Aslında bunun orijinaline ulaşmak mümkündü belki ama orijinali TD Securities, Amerika'da, daha sonra Kanada tabanlı Toronto Dominion Bank oluyor. TD Bank'in yatırım bankacılığı şubesinde işte yükselen piyasalar üzerine uzmanlaşmış bir iktisatçının yazmış olduğu bir raporda. O rapora işte TD Bank'in sitesine ulaşamadık çünkü müşterisi olmak gerekiyordu yatırım bankacılığının. Ama bunu El Arabiya haberleştirmiş. Orada bahsediliyor. Head of Emerging Market Strategy, yani işte yükselen piyasalardan uzman, onların stratejisine uzman Christine Maggio diye baş ekonomistleri yazmış. Türkiye Merkez Bankası'nın rezervlerinin, net rezervlerinin bu hafta içinde kritik değerlere ulaştığını ve daha da kritikleştiğini durumun bahseden böyle aslında çok da bizim için iyi olmayan bir haber Türkiye için. Ve bu Merkez Bankası rezervleri uzun süreden beri konuşuluyor tabii Türkiye'de. Daha işler iyiye gidiyorken o rezervlerin döviz kurunu dengelemek için uzun bir süredir 2018 yılından bu yana ciddi anlamda döviz kurunu dengelemek için harcanıyor oluşu ve şu anda da içinde bulunduğumuz iktisadi krizde döviz kuru şokunu nötralize etmek için artık kullanılamıyor oluşu. Çünkü para kalmadı yeterince. Sanırım bu analizi yapmaya itti gibi gözüküyor söz konusu iktisatçıyı. Sen ne düşünüyorsun Cem bu konuda?
Yani benim düşüncem zaten Türkiye uzun süredir biliyorsun cari açık veren bir ülke. Bir süredir de bu cari açığının bir kısmını aslında döviz rezervleriyle finanse ediyordu. Yani bu bizim geçirdiğimiz Trump krizinden önce olan bir olay bu. 2018 yılında iyi büyüme oranları yaşadığımız zamanda da görünen bir şey.
Hı hı.
Ve istersen Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin de grafiğini getirelim.
Tabii hemen onu da share edelim.
Tam ekranda yapabilirsek onu.
Tabii ki hemen yapalım. Bir dakika. Bunu full screen nereden yapıyorduk diye şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Slideshow play from start diyelim, herhalde olacaktır. Tamam.
Şimdi orada 2017'de bir tepe noktası var. Oradan itibaren Merkez Bankası'nın bu brüt döviz rezervleri düşüyor düzenli olarak.
Şurada.
Bu tabii kriz öncesine kadar yani cari açığın bir kısmını finanse etmemizi sağlayan faktörlerden birisi. Ya da şöyle söyleyeyim, cari açık vermemizi aslında sağlayan faktörlerden birisi Merkez Bankası'nın genel olarak Türkiye'nin döviz rezervlerinin iyi olması. Çünkü nedir? Cari açık aslında biz ürettiğimizden daha fazlasını harcıyoruz demek oluyor. Bunu ya işte nasıl yaparsın? İşte borç alarak yapabilirsin ya işte yabancı sermaye getirebilirsin. Doğrudan yabancı sermaye yatırımı veya portfolyo yatırımı olarak ya da işte kendi rezervlerinden yersin. Bir kısmını biz rezervlerimizden yiyerek aslında Ürettiğimizden daha fazlasını harcayabildik. Şimdi bu ekonominin iyi gittiği dönemde bir problem gibi görünmüyor. Ama bir yandan ekonomi krize gireceği zaman siz hazırlıksız yakalanmış oluyorsunuz krizlere. Ki Türkiye'de olan bu. Biz Trump krizine girdiğimiz zaman da aslında bu Merkez Bankası'nın rezervlerinin eritmiş olması bayağı ciddi tartışma konusuydu. Sonradan krizden de aslında biz kısmen toparlanmaya başlamıştık Eylül'den itibaren, Eylül'de, Ekim'de. Fakat Merkez Bankası döviz rezervlerini toparlamak yerine döviz kurunu daha aşağı seviyede tutup enflasyonla daha iyi bir şekilde mücadele edebilmeyi tercih etti. Bir yandan da tabii döviz kurunu aşağı seviyede tuttuğu için ekonomiyi de daha canlandıracağını düşünmüş olabilirler.
Burada tabii şöyle bir şeyi vurgulamak lazım belki. Bu şekilde gördüğümüz rezervler brüt rezervler. Halbuki haberde bahsedilen rezervler net rezervlerden.
Evet.
Net rezervlerin eksiye düşmesi söz konusudur. Net rezervlerden kasıt da işte brüt rezervlerden işte hali hazırdaki yükümlülüklerin, net yükümlülüklerin çıkartılması sonucunda elde edilen rakam. Burada yani işte özel bankaların zorunlu karşılık olarak Merkez Bankası'nda tuttukları paralar da var. Dolayısıyla aslında hani bizim hani banka hesaplarımızdaki paralardan da var. Dolayısıyla bu gördüğümüz brüt rezervler. Tabii brüt rezervler ve net rezervler genel olarak pozitiflik korele, aynı yöne doğru hareket ediyorlar ve tabii son zamanlarda bu pandemiden sonra çok ciddi bir düşüşü görüyoruz brüt rezervlerde. Aynı şekilde net rezervlerde de bir düşüş var. Ama tabii brüt rezervler hala ciddi miktarda pozitif olarak gözüküyor tabii. Çünkü bazı yükümlülükleri de içerdikleri için.
Evet.
Tamam.
Görüldüğü gibi yani biz bu krize çok hazırlıksız yakalanmış durumdayız ve kriz zamanında da işte kuru daha aşağı seviyede tutmak için rezervlerin bir kısmını daha eritti Merkez Bankası.
Evet, dinleyelim.
Yani burada problem şu ki biz Trump krizinde bile ki işte 2019 yılında zaten rezervlerin düşük olduğu konuşuluyordu. Şimdi o oranların da altına düşmüş durumdayız. Yani bunun niye önemli?
Öyle gözüküyor, evet.
Çünkü eğer yakın zamanda bir kur şoku yersek ki yiyebiliriz. Çünkü özel sektörün ciddi bir döviz borcu var. Bu borcu ödemesi gerekiyor ve dolayısıyla bu
Ya bayağı da yedik aslında canım. 6.10'lardan 7'ye çıktı yani.
evet. Ama daha da büyük bir döviz şoku yediğimiz zaman çünkü özel sektörün döviz borcunu ödemesi gerekiyor ve hala döviz talep edecek bu borcu ödeyebilmek için. Merkez Bankası'nın atacak kurşunu kalmamış durumda şu anda.
Öyle gözüküyor ne yazık ki, evet.
Bu ciddi bir problem.
Peki şimdi bir de reel sektöre doğru dönelim biraz istiyorsan. Dövizden. Bu senin çizdiğin bir şekil.
Hı hı. Yok, bu TÜİK'ten direkt aldım ben bunu.
Yani seninden daha doğrusu bu program için hani koyduğum bu slaytlara bir şekil.
Hı hı.
TÜİK Sektörel Güven Endeksi.
Hı hı.
Bunu nasıl yorumlamak istersin?
Şimdi TÜİK'in sektörel güven endeksi sektör temsilcileriyle yapılan anketlere dayanıyor. İşte belli sorular soruyorlar sektörün geleceğiyle ilgili. Ve hizmet sektörü için, perakende ticaret sektörü için, inşaat sektörü için burada farklı endeksler oluşturulmuş durumda. Görüldüğü gibi gene 2009 yılındaki en dip noktaya göre dahi şu anda sektörel güven endeksleri daha aşağıda. Yani 3 sektörde de sektörün temsilcileri, sektörün oyuncuları ekonominin iyiye gitmeyeceğini düşünüyorlar. Ve şu anda hani hatta 2011
Bunlar çok önemli öncü göstergeler tabii. Yani şu an Türkiye'de ne yazık ki işte işsizlik oranı veya gayri safi yurt içi hasıla gibi seriler çok geç açıklanıyor.
Hı hı.
Yani biliyorsun bu hafta şimdi Çin'in zaten açıklandı 2021.
Hı hı.
çeyrek verileri.
Hı hı.
Ne kadar güvenilir değil tartışılır ama açıklandı sonuçta. Ama Avrupa Birliği ve Amerika içinse bu hafta açıklanacak 2020 ilk çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verileri. Türkiye için daha en azından bir ay var bunların açıklanmasına. Öyle olunca da bu öncü göstergeler ekstra önem arz ediyor Türkiye için. Çünkü yani bunlar işte aslında bizim mesela Nisan ayında, tabii daha ilk çeyrek değil bu ama en azından ikinci çeyreğin başında ne oldu? İkinci çeyrek rakamlar çok daha da geç açıklanacak zaten de. Yani en azından ikinci çeyreğin başında krizin ilk Türkiye'yi en çok en sert vurduğu zamanda ekonomiye ne olabilmiş oldu, yani ne olmuş olabileceğiyle ilgili bize ciddi güzel bir bilgi veriyor.
Evet, aslında o dediğin işsizlik oranlarının açıklanmaması olayı bence çok büyük bir problem. Çünkü açıkçası işsizliğin ne kadar kötü olduğunu da tam olarak
Göremiyorum.
güvenilir bir veriye dayalı olarak göremiyoruz. Ancak bu öncü gösterilere dayalı olarak tahminler yapabiliyoruz. Yani o işi aslında TÜİK çok kısa bir zamanda işsizlik verilerini açıklamaya başlasa en azından bu özel dönemde, bu kriz döneminde ona göre hükümet de politika geliştirmeye şansı olabilir. Çünkü şu andaki krizin ne kadar kötü olduğunu bilebilmek ancak işte bu öncü göstergelere dayanarak olabilen bir şey.
Bakarak mümkün oluyor.
Evet. Bir başka en öncü gösterge de imalat sanayi kapasite kullanım oranı. Bu da imalat sanayindeki işte fabrikaların, işletmelerin kapasitelerinin yüzde kaçının kullanıldığı ile ilgili bir oran. Tabii bu da önemli çünkü eğer siz imalat sanayinde mesela bir fabrikanız varsa bu bir kere kapasitesinin çok altında çalışıyorsa bu fabrika veya çalışmıyorsa bu demek oluyor ki belki işte bu fabrikanın işçileri ücretsiz izne çıkarılıyorlar.
Ya da tabii ki bu fabrika eğer kapasitesinin zaten çok azını kullanıyorsa bu fabrikanın veya bu işletmenin kısa ve orta vadede bir yatırım yapması ve yani bir yatırım yoluyla ekonomik aktivite yaratması gibi bir şey zaten söz konusu olamaz. Bu yüzden imalat sanayi kapasite kullanım oranları önemli. Hatta post Kalecki'ci ekonomik yaklaşımlarda bu kapasite kullanım oranı ekonomiyi ittiren çok önemli bir gösterge olarak da benimsenir, kullanılır. Burada da görüldüğü gibi bizi aslında pek de teğet geçmemiş olan, aslında bayağı da ciddi vurmuş olan 2008-2009 krizindeki kapasite kullanım oranlarını düşmüş durumda şu anda imalat sanayi.
Oradaki kümülatif düşüşün, yani o kriz ortamındaki kümülatif düşüşü şu anda bir ayda yaşamış gibi görüyoruz bu krizde.
Evet, ki bu daha ilk göstergeler maalesef.
Aynen. Yani orada kümülatif, orada birkaç aya yayılmış bir kriz vardı. Toplamında olan düşüş burada tek başına olmuş gibi gözüküyor neredeyse, değil mi?
Evet, evet. Yani burada insanlar belki şunu düşünüyor olabilirler Ceyhun, bilmiyorum sen ne dersin bu konuyla ilgili. Şu anda Türkiye'de vaka sayıları en azından resmi rakamlara göre düşüyor. Ölüm oranları düşüyor gibi. Peki sence bu yakın zamanda bizim toparlanacağımız anlamına geliyor olabilir mi? Yani bu göstergeler...
Yani şöyle, tabii yani halk sağlığı hep en başından beri söylediğimiz şey, halk sağlığı krizi çözülmeden ekonomik kriz çözülmez. Tabii ki onun bir öncü koşulu halk sağlığı krizini çözmek ve biz bu konuda bir başarı sağlayabilirsek, resmi rakamları değildir. Yani aksine şu anda inanmak için hiçbir sebebimiz yok. O nedenle evet, bir miktar en azından ülke içinde bir güven oluşabilir ama tabii hiçbir dünya ekonomisi birbirinden bağımsız değil. Dolayısıyla hani ülkeler arasındaki ticaretin, ülkeler arasındaki işte ikili ticaretin veya işte ülkeler arasındaki o arz talep ilişkisi içerisinde her ülkenin sonuçta bu arz zinciri dediğimiz, küresel arz zinciri dediğimiz noktada bulunduğu bir yer var. Onların tamamen eski haline gelmesi, kriz öncesi seviyesine gelmesi tabii mutlaka çok daha fazla zaman alacak. Hani bizim sadece tek başımıza halk sağlığı krizini toparlamamız tabii ki bir miktar bu endekslerin yukarı çıkmasına ve iktisadi krizin biraz daha az vurmasına neden olur. Ama kriz öncesi seviyeye gelmesi için küresel bir toparlanma gerekiyor. Dolayısıyla bu halk sağlığı krizinin küresel ölçekte bitmesi gerekiyor. Özellikle de bu salgının sonbaharda yeniden dünyayı vurması vesaire söz konusuysa bu daha uzun sürecek gibi gözüküyor. Sadece bizim tabii ki yani sorunları çözmemiz, halk sağlığı krizini ülke içinde çözmemiz çok büyük bir başarı olur ve en azından belli noktalarda krizi daha hafif hissetmemizi sağlar özetle ama küresel anlamda bu iş çözülmeden Türkiye sonuçta hani tek başına kendi kendine yeten bir ülke değil. İhracat yapıyor, ithalat yapıyor. Bizim ihracat yaptığımız ülkeler bizden mal talep etmezken bizim tek başımıza toparlanmamız çok kolay olmaz tabii.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela gerçi şu anda Japonya'da biraz daha kötüye gitmeye başladı bu COVID-19 krizi ama gene de Avrupa'nın geneline göre çok daha iyi durumda.
Hı hı.
Mesela Japonya'nın güven endeksleri geldi. O da çok kötü geldi. Yani onlar da işte mesela ekonomide %10'a yakın bir daralma bekliyorlar bu çeyrek için güven endekslerine bakarak. Ya bunun da nedeni veya Kore'ye baktığın zaman da işte görece daha gevşek önlemlerin olduğu İsveç'e baktığın zaman da insanlar çok fazla sokağa çıkmıyorlar. Yani Citymapper'ın endekslerine baktığın zaman orada da işte yoğunluk oranları normale göre %40, %30 ancak çok daha düşmüş durumda.
Çok daha düşmüş.
Bir bu var. Yani insanlar güvenip gene sokağa çıkmayacaklar uzunca bir süre. İkincisi de tabii bizim için çok önemli olan turizm. Yani turizm bu sene büyük ihtimalle kayıp yıl olacak. Tabii bunun işte ona bağlı sektörleri de düşünürsen çok ciddi bir şekilde ekonomiyi vuracak. Hem de döviz ihtiyacımızı da karşılamak açısından büyük bir darbe olacak bize maalesef.
Evet.
Burada IMF'nin World Economic Outlook raporu yayınlandı. Onu konuşamadık. Orada yapılmış...
Yıllar gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle şey yaparsak belki 2020 ve 2021 yılları, 19, 2020 ve 2021 için. 2019 için çoğunlukla artık gerçekleşmiş rakamlar. 2020 ve 2021 için tahmin tabii ama bu tahminlere çok dikkatli bakmak lazım. Yani şundan dolayı söylüyorum. Çok sık değişiyor bunlar. Yani ben en son işte hasta olmadan evvel bir iki hafta evvel Dünya Bankası'nın son seninle konuşmuş muyduk hatırlamıyorum ama Dünya Bankası'nın Türkiye için yaptığı son tahminde 2020 için %0.5 büyüme diyordu.
Hı.
Onun bir hafta sonrasında
Evet. IMF'de %5 küçülme çıktı, değil mi?
yani evet aynen sonuçta hani yani ne kadar alakasız değil mi?
Evet.
Hani ya tabii 2020'de 0.5 büyüme demek, buradan şunu vurgulayalım. Hani ilk çeyrekte ve muhtemelen ikinci çeyrekte ciddi bir daralma, üçüncü ve dördüncü çeyrekte bir toparlanma beklentisiyle toplam yılı %0.5 pozitif büyümeyle kapama gibi bir tahmindi o tahmin ama işte birinci ve ikinci çeyrekteki daralma rakamları çok daha aşağıya revize edildi. Üçüncü ve dördüncü çeyrekteki toparlama, beklenen toparlama rakamları da daha, onlar da aşağıya revize edildi ve toplamında böyle bir şu anda işte -5 diyen var, -6, -7 diyen var. Hani şu anda tahmin şey hani all over the place derler ya, hani böyle işte her tarafta hani çok farklı iktisatçılar tarafından, çok farklı uluslararası kuruluş tarafından veya ülke içinde işte çeşitli araştırma departmanları, banka araştırma departmanları veya Düşünce kuruluşları tarafından Türkiye'de de farklı tahminler var. Yani bu tahminlere çok güvenmek ne kadar doğru tartışılır tabii. Özellikle 2020 için ne kadar doğru tartışılır? 2021'e haydi haydi tartışılır yani.
Yani 2021 için hemen hemen bütün ekonomilerde bir toparlanma bekleniyor IMF tahminlerine göre.
Hı hı.
Hatta bir sonraki slaydı geçersen o da İngiltere için bir kamu kurumunun Office for Budget Responsibility isimli bir kamu kurumu vardır İngilizlerin.
Hı hı.
Bu bütçe harcamalarının dengeli gitmesi için raporlar yayınlıyorlar. Ve işte bir yandan da işte hükümeti eğer çok açıldıkları zaman borçlanma anlamında uyarıyorlar gibi.
Hı hı.
Yani bunların mesela tahminine göre işte ikinci çeyrekte büyük bir daralma, sonra üçüncü çeyrekte bir %18 <laughs> büyüme gibi bir şey tahmin ediyorlar ve ekonominin işte çok kısa bir zamanda rayına oturacak.
Wishful thinking diye. Evet.
Aslında bu tabii biraz ana akım iktisadın da problemi. Çünkü ana akım iktisatta sen de çok iyi bilirsin ki doğal işsizlik ve doğal üretim diye bir şey vardır. Yani bu nedir? Bir talep şoku aslında, yani bu en neoklasik iktisatta olan bir şey. Bir talep şoku potansiyel istihdamı ve potansiyel üretimi etkileyemez gibi bir varsayıma dayalıyor.
Hı hı hı.
Yani siz evet belki insanlar bir anda para harcamayı kesebilirler ama bir sonraki çeyrekte ekonomi tekrar eskiye rayına oturur, istihdam rayına oturur ve aslında talep şokları da arzı uzun dönemde etkileyemez. Daha doğrusu uzun dönemde arz eğrisini etkileyemez gibi öğretilir. Hatta ekonomi 101 derslerinde, 201 derslerinde bu genellikle gösterilen bir şeydir. Aslında bu tahminlerin biraz sorunu o varsayıma dayanıyor diye düşünüyorum. Çünkü aslında bir talep şoku siz yediğiniz zaman mesela insanlar iş gücü piyasasından çıktığı zaman kendi yeteneklerini kaybediyorlar. Belli teknolojik inovasyonlar geri kalıyor, yapılmıyor uzun süre ve aslında hem fiziki sermaye olarak hem de insani sermaye olarak uzun dönemde de talep şoklarının üretkenliği çok olumsuz ve üretimi ve istihdamı çok olumsuz etkileyecek etkileri olabilir gibi düşünüyorum ben. Dolayısıyla da bu hani V şeklindeki kriz tahminleri bana çok fazla gerçekçi gelmiyor. Bilmiyorum sen ne dersin? Yani tabii bu dediğim şeyi destekleyen bir sürü çalışma var. Yani talep şoklarının aslında uzun dönemde arz da çok etkileyebileceğini gösteren bir sürü çalışma var. Bilmiyorum sen ne dersin bununla ilgili?
Doğru. Yani şöyle tabii bu V mi başka bir şey mi olacak? Hani W mu olacak, V mi olacak, U mu olacak, L mi olacak? Bu biraz tabii öncelikle yani bu arz talep şokundan bağımsız olmak üzere halk sağlığı krizinin bitmesine, işte aşının bulunmasına, gerekirse bir ilacın bulunmasına vesaire bu tip şeylere çok bağlı. Bunların bulunduğu varsayımı altında dahi ama diyelim ki her şey yolunda gitti. Bir daha sonbaharda böyle ikinci büyük bir salgın olmadı vesaire. O zaman bile dediğin gibi V şokunun, yani V tipi bir süreci olup olmayacağını gösteren belirleyici olan şeyler dediğin gibi biraz aslında talep konusunda olacak. Şu anda bence de ciddi anlamda bir arz şoku var tabii ki. Hani arz şoku şu anda talep şokunu biraz baskılıyor. Dünya geneli için konuşuyorum. Birkaç sektörde durum ayrışıyor olabilir ama lakin bu halk sağlığı krizi bittikten sonra talep şoku aslında bence biraz daha önemli olacak. Neden daha önemli olacak? İşte hep konuştuğumuz şeyler. Yani insanlar uçak seferleri başlayınca Türkiye içinde akın akın yaz tatiline gitmeyecekler. Fiyatlar ne kadar düşerse düşsün, işte oteller ne kadar kampanya yaparsa yapsın veya işte yine yurt dışına tatile gitmeyecekler. Restoranlarda kalabalıklar içerisinde muhtemelen yemek yemeyecekler. Çeşitli harcama alışkanlıklarını değiştirip belki bazı planlamış oldukları, sene başında planlamış oldukları bazı harcamaları yapmayacaklar. Yani hepimiz kendimizden de biliyoruz. Ben yani şu anda açıkçası biz yani şu anda yiyecek içecek dışında hani işte hayatta kalmamızı, hayatımızı idame ettirmemizi sağlayacak yani ve işte kira, ne bileyim elektrik, internet vesaire gibi yani mecburi ihtiyaçlar dışında, asgari ihtiyaçlar dışında şu anda para harcamamaya çalışıyoruz.
Hı.
Kenara para koymaya çalışıyoruz.
Yani şöyle düşünüyordum ben geçen.
Bunu birçok insan yapıyor.
Hani herkes kendine sorsun bunu. Yani bir gün elinize şimdi 10 milyon dolar para geçti ve bir haftada bunu harcamanız gerekiyor. Ne yaparsınız bu 10 milyon dolarla? <laughs> Yani çok kolay değil şu anda harcaması gerçekten.
Sakın bize sormasınlar ya, en yanlış sorulacak kişileriz tabii ama bunu. <laughs> Ama onu geçtim yani sadece insanlar değil, üniversiteler, kurumlar da öyle. Yani işte birçok üniversitede araştırma bütçeleri şu anda yani kesiliyor ve muhtemelen önümüzdeki yıl, yani burada en azından Amerika'da çok konuşulan, yüksek öğretimde konuşulan şeyler ciddi anlamda yani bütün sadece insanlar değil yani kurumlar da tasarruf etmeye çalışıyor.
Hı.
Harcamamaya çalışıyor. Daha evvelden 2020 bütçesini koydukları ve harcayacağını taahhüt ettikleri harcamaları yapmamaya çalışıyor. Ve hani işte bunlar hep bir gösterge yani işte değil mi? Research bütçesi diyoruz, araştırma bütçesi üniversitelerin. Hani bunlar neye harcanıyor? Bilgisayara harcanıyor, seyahate harcanıyor, laboratuvardaki malzemeye harcanıyor. İşte onları kestiğin zaman harcanmıyor yani. Hani bunları harcanmıyor. Bu tip mal ve hizmetlere harcanmıyor. İşte bunlar hep aslında talebin ne kadar aslında azalacağını önümüzdeki süreçte artık 3 ay mı olur, 6 ay mı olur, 12 ay mı olur bilmiyorum ama azalacağını gösteren şeyler. Hani birçok insan muhtemelen İşte yani giyecek, yani giyim şeyi de görüyoruz aslında, giyim harcamalarının ciddi derecede düştüğünü, hani aslında internetten işte değil mi, giyecek almak aslında şey mümkün. Veya çok işte elektronik eşya almak mümkün mesela. Ama birçok insan muhtemelen bu harcamalar şu anda öncelik sıralamasında çok sonradan geldiği için daha zaruri harcamaların dışında bunları kesiyorlar tabii ve bunlar tabii ciddi anlamda bir talep şoku oluşturacak. Bütün bu halk sağlığı krizi bittiğinden sonra insanlar işlerine geri döndükten sonra dahi.
Yani bir maalesef kötü bir istatistik vereyim. Bu İstanbul İstatistik Ofisi'nin yayınladığı. Mesela Mart'ın birinci haftasına göre Nisan'ın üçüncü haftasında kredi kartı harcamaları dahi düşmüş durumda. Yani siz kredi kartı harcamalarının aslında artmasını beklersin değil mi? Çünkü işte insanlar internetten alışveriş yapıyorlar en azından veya hatta para hijyen nedeniyle para kullanmayıp kredi kartı harcamalarını arttırmalarını beklersin ama hayır, yani o kredi kartı harcamalarında bile bir düşüş var. İnternetten yapılan alışverişlerde bir düşüş var. Yani o gerçekten moral bozucu istatistikler bunlar.
Tabii yani bunu çok gayet beklenen şeyler. Yani tabii insanları da suçlamamak lazım. Dolayısıyla bu işte krizin şeklinin ne olacağı, mesela W, ben çok, bir örnek vererek son sözümü söyleyeyim yani hani V'ye karşı W şöyle de bir W olabilir.
Hı hı.
W biliyorsunuz hani V olur gibi olup tekrar düşer aslında. Hani bir toparlanma oluyormuş gibi olup tekrardan bir durgunluğa girilebilir. Çünkü işte örneğin hani belki yaz sonuna doğru ekonomiler toparlamaya tam başlayacakları sırada sonbaharda bir kez daha halk sağlığı krizi vurursa, yani pandemide ikinci bir salgın olursa mesela, o zaman yeniden bir durgunluğa girmek söz konusu olabilir vesaire. Hani o nedenle bu tip şekiller veya işte düştüğünüz ve L şekli mesela, L şekli de hani toparlama olmaması, uzun bir süre dipte devam etme.
Hı hı.
İşte bunların hepsi aslında bu halk sağlığı krizinden çıkmaya ve halk sağlığı krizi sonrasında da işte talep şokunun ne kadar belirleyici olup olmamasına bağlı olan şeyler. Bekleyip göreceğiz. Hani biz de muhtemelen seninle daha fazla çok program yapacağız.
Evet, evet.
Bekleyip göreceğiz diye düşünüyorum.
Yani ben de son birkaç şey söyleyeyim. Birincisi beni biraz korkutan şey insanların alışkanlıklarının da değişiyor olması. Yani mesela internetten alışveriş belki bu krizden sonra çok daha fazla yaygınlaşacak ama bu işte AVM'lerdeki veya işte klasik caddelerdeki dükkanların da iş yapamaması veya eskisi kadar iş yapamaması anlamına geliyor. Onun tabii bu dükkanlarda bir sürü insan istihdam ediyorlar. Yani onun etkileri nasıl olur? Onu görmek lazım. Bu tarz alışkanlıkların değişmesini. İkincisi de tabii iktidarlar şu anda deficit financing yapıyorlar. Yani aslında açık vererek bu krizle mücadele etmeye çalışıyorlar. Krizden çıkış olduğu zaman iktidarların nasıl tepki vereceği de aslında krizin şeklini biraz belirleyecek. Yani Eğer biz açıkları kapatıp borcumuzu azaltmak için kemer sıkma politikalarına geçersek veya geçmek zorunda kalırsak, şartlar bizi ona iterse, tabii bunun da uzun dönemde, orta dönemde o ekonomik büyüme üzerine olumsuz etkileri olacaktır mutlaka.
Evet. Tamam. Ekleyeceğim başka bir şey yoksa çok teşekkürler Cem.
Teşekkürler Ceyhun. İzlediğiniz için de hepinize teşekkür ederiz.
Evet, bizi izlediğiniz Evet, pardon.
Bir sonraki Kayıt Dışı İktisat yayınında görüşmek üzere.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve iyi günler diliyoruz herkese.
İyi günler.